Oldu, aldı, sattı zamanı ticaret malına girer. Fakat onun için değil de herkesin tarlasından gelmiş de milyonlarca yüklü samanları vardır. Bir zekatı tabi değil. Alim, he?
Efendim yine dört tane yazıyorsun. Dört.
Dur, ticaret malı.
Ticaret bir. Doğru.
Nakdeyn.
Sonra nakdeyn.
Nakdeyn. Yani altın, gümüş.
Evet. Bir kut.
Sonra kut. Evet. İnsanın yiyeceği.
Yiyecek. Evet. Bir de hayvanat.
Yani bir de hayvan. İşte bu. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Üçüncü buydu, zekatı verenler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ dördüncüsü لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Kendini haramdan muhafaza eden. Yani gözünü nazardan, elini harama uzatmadan, aile zinadan vesaireden kendini muhafaza edenler. Haramdan muhafaza eden. Yani aileden muhafaza eden. İlla ala ezvacihim ev ma meleket eymanuhum fe innehum gayru melumin. Ancak ailelerine ve yahut da ev ma meleket eymanuhum, yeminleri mülk ettiği, yani cariye. Fakat cariye bahsi geçti de, cariye bizim bildiğimiz şekilde değildir. Bir Müslüman hemen hemen cariyeyi almaz birkaç şeriatla beraber. Cariyeyi Müslüman edecek. Addeleri bitecek. Ondan sonra bir hürreyi alacak bir mali bulunmayacak. Bir mehri olmayacak. Kendisi de mecbur olacak eğer cariyeyi almazsa zinaya gitmek imkanı olduktan sonra cariyeye müsaade var. Yoksa doğrudan doğru hemen cariyeyi alayım müsaade yoktur. Valla şarttır ya. Fakat cariyeyi de aldı mı caizdir bunlarla fe innehum gayru melûmîn. Bunlarla beraber bulunmak levm edilmez çünkü şeriat tecvid etmiştir. Femen ibtegâ verâ zâlike, ailesinden ve cariyeden başka birisi talep ederse, mesela Acemlerde müta var, İstinam bil yed var, bilmem böyle şeyler, bunlar hepsi de haramdır. فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ. Onlar tecavüz etmişler hududu ilahiyeyi. Adûne mütecavizûne an hududillahi. Mesela Acemler muayyen bir gün için, bir ay için, bir sene için evlenirler. Buna müsaade ederler. Onlarca caizdir fakat dinimizde bunlar yok.
Müslüman değil mi bunlar?
Efendim biz onlara kafir demiyoruz. Fakat bu şekli, fakat onların da enualeri var. Acemler dediğimiz yalnız oradaki çuvalcılar değildir. Onların çok bozuk olanları var, iyileri de var, ortaları de var, yerleri de var, şeyleri de var. Fakat son zamanda bazıları çok da iyi göründüğü vardır. Evet. Bu insan bir defa kelime-i şehadeti söylerler, hacca giderler, zekatı verirler. Bunları yapıyorlar Erkan-ı Hamse-i İslamiye. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Beşinci emanette hıyanet etmemek. Bir adam bir şey emanet bırakmış. Yani مَا اَتَمَنُوا عَلَيْهِ مِنَ الْحُقُوقِ. İster Allah'ın hakkı olsun ki namaz, oruç, hac, zekattır. İsterse hakkı, halkın hakkı olsun ki vedi'a emanet bırakmış bir şeydir. Bu onlar emanette hıyanet etmemek. Ve ahdihim, ahdlerini, ahit de onunla Allah'ın arasında olan ahdler var. Bir de mahlukatın arasında ahd var. Onları hıyanet, muraat ediyor, yerine getiriyor. He? Hangisi? Hac zaman mümin diyor ya, mümin dedi mi hac dahildir. Evet. Biz kim, mevzu kimdir? Evet. Mümin kimdir? Hacı iman edendir tabii. Yedincisi de budur. Evvel geçen namazını korkarak huşu ile yapan, burada vaktinde muhafaza eden. Bu yedi. Yedi böyle sıralayalım istersin. Madem deftere yazıyorsun, ben söyleyeyim deftere işaret et. Birincisi namazda zahiren ve batinen huşu. İkincisi mala yaniden içtinab etmek. Üçüncüsü zekat vermek. Dördüncüsü harama meyil etmemek. Beşincisi emanette hıyanet etmemek. Altıncı ahde vefa etmek. Ahde vefa etmek. Yedinci namazları ikame etmek tadil-i erkan ile. Rükû, secde, kıraat. Bunları yapan iflah oldu diyor. Ölaike bunlar, bu makbul olanlar, bu yedi kısım humul varisûne la gayruhum. Bunlardır varis olurlar. Ellezîne yerisûnel firdevse Humul varisûne ellezîne yerisûnel firdevse. Firdevsi a'lâ cenneti, cennetin a'lalarına ve mâte, eğer bir adam vefat etti, dehalel cenne, ehli cennet ise verise ehlen nâri menzilehu, ehli narın menzilesine varis olur. Ve in mâte ve dehalen nâre, eğer ehli cehennem ise verise ehlül cenneti menzilehu, ehli cennet onun menzilesine varis olur.
Ma minkum illa lehu.
Verise lehu ehlün nâri.
Ma minkum illa lehu.
Menzilâni. Menzilun finnâri ve menzilun fil cennet diyor.
Menzilâne. Evet.
Menzilun finnâri ve menzilun fil cennet.
Menzilun.
Finnâri ve menzilun fil cennet.
Menzilun fil cennet.
Fil cennet.
Evet.
Feiza mâte alel imâni, ölüm üzerine, iman üzerine vefat ettiği zaman
Alel imâne.
o onun cehennemdeki menzilesi kafirlere bırakılır.
Evet.
Boş kaldı.
Feize mâte alel imâne.
Verise menzilehu finnâri, menzilehu finnâri vâhidun minel küffâr.
Varise finnâre vâhiden min el-küffâr.
Ve izâ mâte alel küfri,
Ve izâ mâte alel küfri
alel küfri verise menzilehu ahadun minel müminin. Böyle bir hadis.
varise.
Menzilehu ahadun minel müminin diyor. اَلَّذ۪ينَ يَرِثُونَ الْفِرْدَوْسَ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Evet. Ve şimdi bunu beyan buyurdular. Bu yedi ahlak, ehli cennetin ahlakıdır. İslah olur, fevz-ü zafer bulur maksadına, ehli cennet olur bu yedi ahlaka sahip olanlar. Bu yedi ahlakı beyan buyurduktan sonra ona münasebet, bil münasebe Halık-ı kainatın da azametini beyan ediyor, kudreti ilahiye dahilindedir bu diye. Buyuruyor ki وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ. Bak bizim kudretimiz dahilindedir. Cenneti halk etmek, cehennemi halk etmek, mahlukatı iki kısma taksim etmek, ehli cenneti cennete, ehli cehennemi cehenneme. Bu benim kuvvetim dahilindedir. İşte bakınız ki onun mesela bu yapan onu da hay hay yapar. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ. Biz azimüşşan insanları halk ettik, Beni Adem'i yani Adem Aleyhisselam'ı min sülaletin min tin, çamurun hulasasından, çamurdan akan hulasa oradan. Niçin hulasa diyor? Çünkü Adem Aleyhisselam'ın toprağı bütün topraklardan alınmıştır.
Kennehu bütün toprağdan akan olan şeyi cem olmuş da alem olmuştur. Sümme cealnâhu nutfeten. Adem'den sonra da gelenleri nutfe-i meniden halk ettik fi kararın mekin. Meknet sahibi, mahfuz olan, makar yeri olan anasının ve babasının beyne sulbi ve terab. Babanın belinde, ananın rahminde. Sümme halaknen nutfete alakaten. Ondan sonra nutfeyi alaka yapıyoruz. Alaka demen camiden, yani kan pıhtısı yani. Fehalaknel alakate mudgaten. Ondan sonra o kanı da, kan kurusu oldu mu, onu da et yapıyoruz. Alaka, fehalaknel alaka, fehalaknel nutfete alakaten. Fehalaknel alakate mudgaten.